Sivasspor Beşiktaş.
Sivas'ın, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ligde var olma maçı falan diyebilirsin, biliyor musun maçı?
Doğru.
Değil mi?
Aynen, çok zor maç. Sivas'ın bak.
Reymana ile Ömer Erdoğan'ın bir kavgası oldu hafta.
Tartışma oldu evet.
Tartışması daha doğrusu.
Oyundan çıkardı diye.
Bak Sivas yirmi üç puanda. Eğer takılırsa işi zor. Ben sana
Sıkıntı tabii.
Zor değil mi Sinan abi?
söyleyeyim.
Evet evet.
Mutlaka kazanması lazım. Kayseri arkadan geliyor. Bodrum. Yani Beşiktaş kazanır.
Rafa Silva'nın cezalı olduğunu bu maçta belirtelim.
Var.
Oo, o da yok.
Şeyde yok galiba. Musrati de yok galiba.
El Musrati Monaco'da Allah'a
Yani bir şey söyleyeyim mi?
Gidecek evet yani.
çok şükür.
O da yok.
Bak Bülent Uygun gitti.
Gitti, çok şükür gönderdiniz.
Bülent Uygun gitti. Sivas bakın kaç tane maç kaybetti. Bülent Uygun.
Evet.
Şimdi sevgili Ömer Erdoğan geldi. Yani inşallah, yani çok zor tabii.
Başarılı olur inşallah Sivasspor.
O takımı bu kurmadı. Ömer Erdoğan kurmadı ama Bülent'ten sonra sakın sıkıntı yaşıyor.
Şimdi
Alanya Fenerbahçe. Fenerbahçe kazanır.
Galatasaray Adana Demirspor.
Galatasaray kazanır.
Trabzonspor Eyüpspor.
Vay, sevdiğim iki takım. Ah. Kusura bakma Arda'cığım. Trabzonspor kazanacak. Arda. Üzülerek söylüyorum sevgili Murat Özkaya ama hep biliyorum biliyorsun. Seninle iddiaya giriyorum, hep kazanıyorum. Ama bu sefer Trabzon kazanır.
Acayip bence haftanın en güzel maçı ya. Trabzonspor Eyüpspor.
Trabzon kazanır.
Rasim, Sivasspor Beşiktaş.
Bence Sivas bir beraberlik alacak. En az bir beraberlik alacak. Sivas beraberlik ve Sivas galibiyet.
bir sıfır çifte şans diyorsun.
Kusura bakmasın Beşiktaşlar.
Alanyaspor Fenerbahçe.
Manyak bir maç. Önümüzdeki haftanın önemli maçı Galatasaray Adana Demir değil. Alanya Fener maçıdır. Şu Galatasaray Adana Demir'e takılmaz abi. Takılmaz. Yani şu an Metin Korkmaz'ı arasan o da Galatasaray yener der.
yok be abi ne takılmaz. Onu konuşma be abi o maçı da.
Galatasaray Adana Demirspor.
Galatasaray Adana Demir'se Galatasaray alır der.
Trabzonspor Eyüpspor.
Ama Alanya Fenerbahçe. Ben Alanya'nın puan alacağını düşünüyorum.
Alanya Fenerbahçe Alanya puan alacak diyor.
Bir puan.
Trabzon Eyüp.
Trabzonspor kazanacağını düşünüyorum.
Abdülkerim abi.
Evet.
Sivasspor Beşiktaş.
Ben Sivasspor'un kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü Rafa Silva'nın oynamadığı Beşiktaş takımı beni hiç mi hiç şey etmez. Yani hiçbir tehlike arz etmeyen bir takım gibi görüyorum. Kusura bakmasın Beşiktaşlı kardeşlerim. Rafa Silva da yok. Onlar ne kadar beğenmese de Musrati gibi bir ön liberoları da yok. Bak Musrati çok iyi bir ön libero değil ama yani düşün Beşiktaş'ta o da yok yani. Kim var? Yok. Olsa belki Necip sakat olmasa Necip oynayacak. Evet.
Muhtemelen Salih'i oynatabilir.
E, Salih'in ön libero altı numaralı da hiç olmamıştır yani. De olmaz da Pamuk Prenses gibi bir futbolcu.
Hiç olmadı.
Her neyse. E, onun için ben Sivasspor puana daha çok ihtiyacı var. Beşiktaş'ın da bu önemli eksikleri var.
Bir de Sivas'ın havası.
Zaynetdinov oynatabilir belki.
Evet, evet. Bak sen bile bulamıyorsun. Görüyorsun değil mi?
Belki.
Yani düşün. Düşün. on üçü Beşiktaş'ın var ya acil en çok transfere ihtiyacı olan takım.
Evet abi.
Ben Sivasspor puana da ihtiyaç. Bir de Sivas'ın havası fena olur. Soğuk olur.
Kuru.
Fena bir soğuk olur.
Top şu baldıra geldi mi?
Kara bile denk gelebilirsin. Önümüzdeki hafta biliyorsun değil mi? Rusya'dan soğuk hava geliyormuş.
Bembeyaz.
Burası da İstanbul'da da kar bekleniyor. Sivasspor yenilmez diyorum.
Alanyaspor Fenerbahçe.
Rasim'e yüzde yüz katılıyorum. Haftanın en zevkli maçı olur. Çatır çatır, kıran kırana bir maç olur.
Kesin, kesin.
Göztepe'yi Alsancak'ta gidip o ortamda yendiler. Hem de eksik oyuncuları varken.
Katılıyorum.
Eksik oyuncuları varken yendiler. Ben Alanyaspor deplasmanının artık her takım için çok korkunç, yani çok korkulu bir deplasman olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe'de bir de son haftaların formda oyuncusu da yok. Sarı kart cezası En-Nesyri, En-Nesyri Hava Yolları, o da yok.
Hı hı.
Dolayısıyla çok sıkıntılı bir maç ama şampiyonluk şansını sonuna kadar kovalamak istiyorsa Fenerbahçe var ya, kimle oynarsa oynasın kazanmak zorunda.
Rahat kazanır Fenerbahçe. Fenerbahçe rahat
Yani
Ben kazanacak diyorum.
kazanır.
kazanacak.
Evet ama zorlanacak. Ee, Galatasaray Adana Demirspor maçını e, konuşmayı bile zulad ederim.
Adana Demirspor.
Yani bu bitmiş bir maç. Artık bu fark konuşulabilir. Kaç fark olur? Oyuncular istatistik düzeltebilirler. Gol sayılarını arttırabilirler. Kusura bakmasın Adana Demirspor öyle yani. Öyle, öyle.
Trabzonspor Eyüpspor.
O, o da içinden çıkılmaz bir maç. Ben ama her şeye rağmen Arda kardeşim kusura bakmasın dedi Sinan. Trabzon kazanır. Ben de diyorum ki Şenol Güneş hocam kusura bakmasın. Eyüpspor kazanır.
Aa bak çok ilginç.
Ben öyle diyorum.
Öyle diyor Abdülkerim abi.
Evet.
Ahmet Hocam.
Sivas kaybetmez.
Sivasspor kaybetmez dedi. Alanyaspor Fenerbahçe.
Fenerbahçe kazanır.
Fenerbahçe kazanır. Galatasaray Adana Demirspor.
En az beş ve üzeri golle kazanır Galatasaray.
Trabzonspor Eyüpspor.
Eyüp yenilmez.
Sivasspor Beşiktaş. Ben e,